Yüz binlerce esnafa müjde. Pandemi döneminde kira ödemek zorunda kalmayacaklar. Çünkü kira ödemelerine salgın ayarı geliyor. Koronavirüs salgını dünya ekonomisini fena sarstı. Lokanta, kafe ve mağazalar başta olmak üzere birçok iş yeri aylarca kapalı kaldı. Bu süreçte en çok sıkıntı yaşanan konulardan biri de para kazanamadığı halde iş yerinin kiralarının ödenmeye devam edilmesi oldu. AK Parti'de kira sözleşmeleriyle ilgili önemli bir düzenleme yapmaya hazırlanıyor. Buna göre yargı reformu paketi kapsamında Borçlar Kanunu'nda bazı düzenlemelere gidilecek. Yeni düzenleme ile salgın, savaş, afet gibi olağanüstü hallerde bakanlıklar, valiler, il hıfzıssıhha kurullarının işyerlerinin faaliyetleri durdurma kararları alırsa düzenleme devreye girecek. İşyerleri kapalı kaldıkları süre boyunca kira ödemek zorunda kalmayacak. Mevcut sistemde bu tür uzlaşmazlıklar halinde mahkemeye dava açılması gerekiyor. Yeni düzenleme ile karar alındığında otomatik olarak kira ödememe süreci de başlayacak. Yapılan çalışmada ev sahiplerinin de sıkıntı yaşamaması için kiranın belli oranının ödenmesi alternatifi üzerinde de duruluyor. Pandemiyle birlikte hayatımıza uzaktan eğitimin yanı sıra çevrim içi toplantılar da girdi. Şirketlerin yönetim kurulu toplantıları başta olmak üzere alım-satım görüşmeleri bile çevrim içi yapılmaya başlandı. Paket kapsamında bu yeni duruma uygun düzenlemeler de yer alacak. Çevrim içi yapılan yönetim kurulu toplantıları, iş anlaşma ve sözleşmeleri yazılı yapılan sözleşmelerle aynı statüye sahip olacak. Çevrim içi toplantılarda yapılan sözleşme ve anlaşmalar kayıt altına alınarak Borçlar Kanunu'na tabi tutulacak.